Merhaba arkadaşlar. Bugün bir video üçlemesi yapmak istiyorum. Bu video üçlemesinin ilki dış ticaret personeli olmak isteyen arkadaşlar için. İkincisi dış ticaret personeli seçmek isteyen işverenler için. Üçüncüsü de bu dış ticaret personelinin çalışırken dikkat etmesi gereken bazı tüyolar hakkında olacaktır. Dış ticaretten kastım her zaman ihracat, ihracat pazarlamasıdır. Ee, zaten ithalatta alıcı olduğunuz için e, satıcı olan kısım her zaman sizin e, gönlünüzü yapmaya çalışacaktır. Onlar sizle uzlaşmaya çalışacaktır. Mağara adamı bile olsanız onlar sizinle beden dili kurarak bir şekilde anlaşmak yoluna gidecektir. Çünkü onlar satıcı, siz alıcısınız. O yüzden ithalatla alakalı çok konuşmayacağım. İhracat pazarlaması kariyeri e, genç bir arkadaş için ideal midir? Öncelikle buna cevap vermek isterim. E, bence oldukça ideal bir e, iş koludur. Yani her sektörde yapabilirsiniz. Siz yeter ki ihracat pazarlaması yapabilecek yeteneklere, kapasiteye sahip olun. Ürünün ne olduğunun bir önemi yoktur. Siz her şeyi alıp satabilirsiniz. Yani ihracat pazarlamacısı olmak, yetkin biri olmak bu konuda size sınırsız bir kapı açar. Renkli bir dünya açar. Farklı insanlarla tanışırsınız, farklı kültürlerle tanışırsınız. Farklı ticaretler farklı ticaretleri doğurur bu arada. Yani burada bugün sizden A ürünü isteyen sizinle güzel bir iş bölümü yaparsa sonra B ürününü ister. Basit. Şimdi e, öncelikle bu ihracat personeli, ihracat pazarlaması personeli, dış ticaret personeli diyelim, olmak isteyen arkadaşların neye dikkat etmesi gerekiyor? Ben kesinlikle öneriyorum böyle bir kariyer seçmelerini. Yalnız bu kariyeri seçebilmek için diğerlerinden farkınız olması gerekiyor. Akranlarınızdan veya rakiplerinizden farklı olmanız gerekiyor. Ee, şöyle düşünün, siz bir karar verdiniz. Dediniz ki ben ihracat pazarlamasına, dış ticarete yöneleceğim. Okey, bir şirketin iş başvuru, şey, iş ilanını gördünüz, başvuruyorsunuz falan. Oraya başvuran diğer insanlar da sizinle aynı görünür dokümanlara sahip. Yani diplomadır, işte dil eğitimidir, tecrübedir falan. Bunların hepsi benzer. Sizin onlardan farklı olacağınız bazı konular olması lazım ki patronunuz sizi seçsin. Yani daha doğrusu oradaki işveren e, sizi seçerse patronunuz olacak. Ama niye seçsin sizi? Şimdi e, burada şöyle bir durum var. İhracat pazarlaması yapacak olan kişinin sadece diplomalara sahip olması yeterli bir şey değil. Yani veya, veya işte dil biliyorum, e, işte dil konusunda bilmem ne grade'de, şeyde, noktada şeylerim var, sınav sonuçlarım var, iyi biliyorum falan. Bunların hiçbir anlamı yok esasen. Patron para kazanmak istiyor. Sizin de bir şekilde enerjinizle, Eğitiminizle, tecrübelerinizle karşıdaki müşteriyi etkileyip onu sizin e, portföyünüze çekmeniz gerekiyor. Önemli olan bu. Yoksa A sınavından şöyle aldım, B sınavından şöyle notlar aldım falan, bunların hiçbir anlamı yok. Şimdi e, iş görüşmesi, mesela de, diyelim ki bir firmaya, dış ticaret personeli arayan bir firmaya başvuru yapıyorsunuz. Sizin tüm sertifikalarınız, bu dokümanlarınız oraya masaya oturmanız için bir araçtır sadece. Bir kartvizittir. Bu imkanı verir. Diğerlerinden ayırmaz yani. Tak tak koydunuz. Dediniz ki böyle. Adam dedi ki bu tam birinci seviyeyi geçti. Yani işte İngilizcesi var. Şu şu okullardan mezun olmuş, şöyle böyle falan. Sizin fark koyabileceğiniz yerler neler? Öncelikle dış ticaret personeli olmak istiyorsanız kendinize güvenli olmak zorundasınız. Diğer insanları etkileyip manipüle edebilecek gücünüzün olması lazım. İkna kabiliyetinizin olması lazım. Hatta bu ikna kabiliyetini bu iş görüşmesinde başlayacaksınız. Zaten bilinçli bir işveren dış ticaret departmanına bir personel alıyor ise burada o dokümanlardan daha fazlasına dikkat edecektir. Kendisinin önce etkilenmesi lazım sizden. Sizden etkilenecek ki size firmasının yüzü yapacak. Yurt dışına sizi gönderecek. E siz yani iki lafı bir araya getiremem ama bir sürü kağıt üzerinde bir şeyler karalayıp sertifika almış birini tercih eder misiniz e, firmanızın yüzü olarak? Güzel konuşan, ikna edebilen, enerjisi olan, ışığı olan birisini tercih eder. Şimdi e, sizin diğerlerinden fark yaratabileceğiniz konular neler oluyor? Gittiğiniz görüşmesine oturdunuz. Bir, öncelikle gittiğiniz iş görüşmesinde size saygı duyulduğundan emin olacaksınız. Kapıdan girerken size yapılan muamele, bekletilirken yapılan muamele, işte randevu saati aldınız, ne kadar bir süre esniyor mesela. beş dakikadan fazlaysa orada oturmayacaksınız, kalkacaksınız. Çünkü size saygı yok. Yani orada e, sizin ne temsil edeceğiniz departmana uygun bir e, sistem yok. Burada böyle olacaksınız. Yani dış ticaret personeli kendisine güvenir, kendisine saygılıdır, başkasının da kendisine saygılı olmasını bekler. Bunu daha sonraki şeyde, yani pazarlamayla alakalı videoda da biraz açacağım. Velhasıl kelam, ilk noktada işe başvururken bile saygıyı bekleyeceksiniz. Karşı taraf da size saygı gösterecek. Bunu yapmak durumunda. Yoksa o departmana uygun bir sistem değil orası. Siz de eğer bu size yapılan e, aşağılayıcı muamele diyelim veya test gibi muameleler, işte ya sabırlı bir adammış şöyle böyle falan filan gibi, işte randevuya geç gelme, randevu saatini biraz ileriye alma, işte beklesin yarım saat sonra geliyorum falan filan gibi bir durumlara giriyorsanız siz de zaten bu işi yapmayın.
Bu işi yapacak kişi kendine güvenecek. Kendi değerini bilecek. Tamam arkadaşlar? Sizin en basitinden o doküman dediğimiz noktada bile aldığınız eğitimler milyonlarca diğer gencin çok çok önünde. Siz bir de ekstra olarak diyeceksiniz ki ben kendime güveniyorum, kendime inanıyorum, her yere giderim ben, yırtarım, parçalarım dünyayı diyeceksiniz. Bunun üstüne bir de sizi bekletecekler. Yani siz böyle bir tip olacaksınız. Ondan sonra orada bekle, otur, onu yap, bunu yap. Size en başta saygı duyulacak. Geçtiniz, işverenin karşısına oturdunuz veya insan kaynakları. Şimdi insan kaynaklarıyla da konuşurken de şöyle bir şey oluyor. İşveren diyor ki burada e, işte başvuracağınız yerin profili çok önemli. Yani patronun görüşmesi ayrı bir şeydir. İnsan kaynaklarının görüşmesi ayrı bir şeydir. İnsan kaynakları sizin işinizle alakalı ne bilebilir? O insan kaynakları uzmanı. Dış ticaret uzmanı değil. Patronunuzla konuşursanız, patronunuz da hiçbir şey bilmeyebilir. Ama patronunuza şunu diyebilirsiniz. Benim şöyle şöyle bir planım var. Şu şekilde şu kadar para kazandırabileceğimi düşünüyorum. Şöyle şöyle bir araştırma yaptım bu sektörle alakalı. Böyle böyle bir durum var. Adam <coughs> iş adamı olacağı, olduğu için sizden nasıl bir fayda görebileceğini direkt kendisi matematik yapabilir. Yani çözebilir. Ama sizi daha alt kademedeki başka bir karşıladığında, mesela işte insan kaynaklarıyla alakalı birileri karşıladığında onlar bu bilgiyi ona aktarmak zorunda. Yani diyecekler ki işveren ya böyle böyle birisi var. Ama ne kadar doğru aktarabilecekler? Şimdi sizinle iş görüşmesi yapanın gerçekten bu konuda çok ehil olması lazım. Zaten İngilizcesinde full olması lazım ki sizin İngilizcenizi test edebilsin. Ha siz diyorsunuz ki benim İngilizcem de yarım yamalak falan filan, siz zaten bu videonun konusu değilsiniz arkadaşlar. Benim odaklandığım insanlar gerekli hazırlıklarını yapmışlardır. Yani e, işe başvurmak demek bir başlangıç olduğu kadarıyla ayrıca bir de sonuçtur. Nasıl sonuçtur? Yıllarca e, biriktirdiğiniz tecrübeleriniz, eğitiminiz, işte öğrendiğiniz dil, e, genel kültür. Mesela genel kültür çok önemli. E, ben sadece İngilizce biliyorum, işte okulda bitirdim, ihracat pazarlaması yapabilirim. Böyle bir şey yok. Genel kültür, hem de ciddi anlamda genel kültür gerekli. Sizin işinizin bir parçası. Okuyacaksınız devamlı. Farklı farklı konular. Çünkü yurt dışına çıktığınızda değişik kıtalara gideceksiniz, farklı ülkelere gideceksiniz, farklı kültürlerle karşılaşacaksınız. Her ülkenin insanı farklı şeylerden hoşlanıyor. Hepsinin konuşmak isteyeceği konular farklı olacak. Siz hepsine hazır olacaksınız. Benim sizden şu anki muhatabım olarak gördüğüm kişilerden beklentim bu. Yani siz böyle hazırlıklar yapmış olmalısınız. İngilizceniz var. Tamam, basitinden. Hatta şu an günümüzde İngilizce bilmek çok da büyük bir fark yapan durum olmadı. Tavsiyem Fransızca ve Arapçadan birine de yönelmeniz yönündedir. Böylece birazcık öne çıkabilirsiniz diğer adaylar açısından. Ee, şimdi Oturdunuz, saygı gördünüz, tamam dediler ki şöyle böyle konuşuyorsunuz. Ee, kendinize ait bir plan olmalı ihracat pazarlaması yapacaksanız. Yani ben ihracat pazarlamasını şöyle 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 yapmak istiyorum. Böyle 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 yapmak istiyorum. Sizin kreatif bir tarafınızın olması lazım. Düşünen bir tarafınızın, pratik bir zekanızın olması lazım. İhracat pazarlaması yapıyormuş gibi hareket ederek yapabileceğiniz bir şey değil. Ya yurt içinde bile şöyle bir şey oluyor. Yani satış ekibi oluyor falan, zaten halihazırda müşteriler oluyor. Onlarla çalışıyorlar. Ya sizden yeni müşteri yaratmanız bekleniyorsa yurt dışından, kimsenin tanımadığı, bilmediği yerlere gideceksiniz. Yeni insanlarla tanışacaksınız. Siz saygıdeğer olmak zorundasınız, kültürlü olmak zorundasınız, talepkar olmak zorundasınız, sorumluluk sahibi olmak zorundasınız ve sizden bekleneni yapabilecek enerjiye sahip olmanız lazım. Bu inanca da sahip olacaksınız. Dediğim gibi ilk görüşmede öncelikle işvereni etkilemeniz lazım veya onun atadığı diyelim ki insan kaynakları, ama dediğim gibi insan kaynakları da sizin potansiyelinizi anlayacak kapasite değilse reddedin. Ben sizinle görüşmek istemiyorum çünkü siz benim e, potansiyelimi anlayabilecek düzeyde değilsiniz diyeceksiniz. Dikkatinizi çekiyorum. Hazırlıklı olan arkadaşlar için konuşuyorum ben. Yani yarım yamalak olup da çok beklentisi olan, e, affedersiniz ama yani çok kaliteli olmayan insanlarla alakalı bir şey söylemiyorum şu anda. Ben gerçekten kendisini yetiştirmiş, yetiştirmeye meraklı insanlarla alakalı konuşuyorum. Direkt reddedeceksiniz. Yani ben sizinle görüşmem. Çünkü siz benim potansiyelimi anlayamıyorsunuz diyeceksiniz. Oradaki işe girme kaygınız falan olmasın. Zaten öyle bir yere girseniz de birkaç ay sonra sıkıntıdan patlarsınız, ölürsünüz. Yani siz çok üzücü şeylerle karşılaşırsınız. Değerinizin bilinmesi lazım. Siz birçok yerde herhangi bir işe başvururken gerekli olan prensiplerle alakalı bilgileri görebilirsiniz. Ben sadece ihracat pazarlaması yönünden masanın iki tarafında da oturmuş birisi olarak sizin olmanız gereken noktayı söylüyorum. Siz bunları yapamayacak durumdaysanız ihracat pazarlamasına hiç bulaşmayın arkadaşlar. Zamanınızı boşa harcarsınız. Diğer insanların da zamanını boşa harcarsınız. Tamam? Yani e, kendinizden emin olmalısınız. Velhasıl kelam. Ha, az önce şey diyordum. E, işe başvurmak bir başlangıç olduğu gibi bir şeyin de sonucudur. O işte eğitimlerin, e, diplomaların, e, genel kültür çalışmaların, okumaların, yazmaların, araştırmaların falan bir sonucu. O sonuçtan meyve toplayacağınız, reel e, iş hayatına giriş yapacağınız sonuçlardan birisi.
Şimdi ee, size tavsiyem velhasıl kelam işin sonunda, videonun sonunda şudur. Dış ticaretle alakalı kariyer planlaması yapmanız bence çok ideal, çok uygun. Yalnız bununla alakalı ciddi anlamda e, hazırlıklı olmalısınız, gelişmeye meraklı olmalısınız, genel kültür araştırmalarına hazır olmalısınız. Her şey. Yani e, siz diğer departmanlardaki gibi bir personel değilsiniz. Bunu kabul edeceksiniz ve ona göre davranacaksınız. Teşekkürler. Diğer videolarda da takip ederseniz ekleyeceğim şeyler olacaktır ve oradan da kendinize bazı sonuçlar çıkartabilirsiniz. Sağ olun. Bye.